Jinekomasti erkeklerde görülen kadın tipi meme büyümesidir. Yalancı jinekomasti ise tamamen farklı bir durum olup erkeklerde meme dokusunda yağ dokunun artışına bağlı memelerin büyümesidir. Genellikle jinekomasti kadınlık hormonu yani östrojen hormonu ve erkeklik hormonu olan testosteron hormonu arasındaki dalgalanma ve dengesizliklerden gelişmektedir. Jinekomasti östrojen denen kadınlık hormonu ile testosteron hormonu yani erkeklik hormonu arasındaki hormonal dalgalanma ve dengesizliklerden dolayı genellikle ortaya çıkmaktadır. Bu hormonal değişiklikler özellikle ergenlik dönemindeki erkek çocuklarında sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Genellikle 3 ay ile 3 yıl arasında geri dönüşümlü görebilmekteyiz. Aynı şekilde testosteron hormonunun azaldığı 65 yaşı üzerindeki erkeklerde de jinekomastiye sıklıkla rastlıyoruz. Yeni doğanlarda da anneden geçen östrojen hormonu nedeniyle erkek bebeklerde de yine jinekomasti görülebilmektedir. Bu fizyolojik olaylarda gördüğümüz jinekomastinin dışında bazı hastalık türlerinde de östrojen hormonunun artması ve testosteron hormonunun azalmasıyla da jinekomasti görülebilmektedir. Bunlar arasında özellikle karaciğer, böbrek, böbrek üstü bezi hastalıklarında, testise ait bazı tümörel olaylarda jinekomastiye rastlamaktayız. Önemli olan ergenlik dönemi ve 65 yaş altı arasındaki erişkin erkeklerde eğer jinekomasti bulgusu var ise bunun kan tetkikleriyle uzman bir doktorun yönlendirilmesiyle altta yatan nedenin bulunması gerekmektedir. Jinekomastinin belirtileri nelerdir? Erkek bireyler çok rahatlıkla jinekomasti tanısını kendileri koyabilirler. Muayene sırasında bir ayna karşısına geçtiklerinde her iki memede büyüme ya da tek memede büyüme ile bunun rahatlıkla farkına varabilirler. Özellikle meme başlarında kıyafet giyerken oluşan hassasiyet, daha önceden olmayan meme başında acıma ve ağrı jinekomastinin bir göstergesi olabilir. Sıklıkla meme başı kahverengi areola dediğimiz alanın hemen altında ele gelen bilye ya da ceviz büyüklüğünde ağrılı bir lezyon tespit edilmesi de jinekomastinin belirtilerindendir. Nadir olmakla birlikte meme başında akıntı da eşlik edebilmektedir. Jinekomasti tanısı nasıl konur? Jinekomasti fizik muayene ile erkek bireyler rahatlıkla kendilerinde tanıyı koyabilmektedir. Ancak bunun gerçekten kadın tipi yani kadın meme dokusuna ait bir jinekomasti mi yoksa yalancı jinekomasti dediğimiz memede büyümeye neden olan yağ dokusunun mu neden olduğunu anlamak için muayeneden ziyade her iki memeye ultrason yapılarak bunu bir yağ dokusu mu ve gerçekten bir jinekomasti mi olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz.